Hazırladım Yusuf.
Tamam. Çekim yapacağım, geleceğim, sus. Kalktığımızdan beri bir kedi yav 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 yav. Karım çıktı. Daha önce Kadriye Orhun paspaslarının önüne yerleştirdiği gibi kapının önüne yerleştirdi mi diye bakmak için. Ey komşular! Bakın, yeni kapıda hakimi olan Özdemir böyle bir şey yaptırmış. Müthiş esiyor. Müthiş esiyor bu aradan. Çünkü mikroplu, parazitli, zonoslu şeyler. Müthiş esiyor buradan kapıyı yok ettim. Pardon, yok ettiler. Bu pencereden çekiyor. Bu pencereden çekiyor. Kedi suçüstü. Orayı da açmış. Essin diye. Olduğu iblis gibi bu kapıyı da açmış. Allah Allah. Buradan mı soktu? Bu kapıyı böyle geleceğimi bildiği için açılmış veya oradakilere de saldırıyor. Bu parazitlerle. Daha önce bunu açıyordu. Ben kapattırdım. Burada da pencere var. Böyle çekiyor parazitleri. <laughs> Kilidini şey yapmış. Kapanmasın diye. Bu kapıdan da çekiyor rüzgar. Burayı iptal ettirdiler. Sık sık boruları sabotaj ediyor. Koku oluşsun diye.
Ve buradan içeri dalsın diye. Evet, şimdi kapattık. Fazla esmiyor. Evet komşular, onlar neden zarar görmüyor? Çünkü taraftarları bunun gibi önlem almış. Altında 3 tane kanser. 5 hatta. Sonra pencereleri açıyor. Cereyan olsun diye. Buradan da sıçtıkları bokları içeri çeksin diye. Bodrumu binlerce sineğe boğmuştu. Evine sinek dalanlar bilir. Keskin nişancı gibi. Sinek büyücülüğü. Buraya 6-7 kedi seriyordu. Paspasımızın üstüne komşuların saldırdıklarını. Orhunlar, ortakları ve yeni kapıda konuşma yapan sülalesi hakim hukuk ellerinde be. Ersal Şen. Vay canına, kendi bölümlerinde banka kasası gibi kapalı kapı var. Söz ettim diye açtırmış be. Oradakilerine de saldırıyor. Pencerelerini bantlarken seyrettik. O şeyler girmesin diye. Ne var lan o depolardan? Uyuşturucu imalatı mı yapılıyor? Dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor parazitle bodrumu. Açıyor cereyanı. Direkt saldırdıklarının evine. Ayaklarıma esen rüzgarlardan belli. Ve bu kanserin penceresinin dibine kadar bok dolu leğen dayatabilen Fuat Avni Orhon anası X-Hamsterlı Kadriye Orhon ve diğer kim bilir ne namussuzlukları olan Özdemirler bunu rahatça yapabiliyor. Hey Fuat Avni, Fuat Avni, seçim sonrası bir video geliyor, gel gel. Gel yanındaki magandayla. <laughs> Seçim sonrası bir videom var, kaçırma. Adil Öksüz'ün mahallesi nasıl Avrupa'daki PKK uyuşturucu karteliyle falan filan bağlantılı.
Nereden seyredeceğim?
<laughs> Nereden seyredeceğini bilirsin sen be. Her yayınladığım.
Nereden seyredeceğim?
Ey Fuat Avni, anasının yırttığındaki o kedi iblis damgası ne be? İçinde inanın var.
Nereden seyredeceğim?
Her gece seyredebiliyorsundur be. Numara yapma bana. Ne yapacaksın? 31 mi çekeceksin?
Nereden seyredeceğim?
Köpeklerle beraber kaseti vardır be.
Nereden seyredeceğim?
Bestiality foruma git. Orada seyredersin.
Nereden seyredeceğim?
Yanında Toy Story kaseti var. Pedofil kasetleri de vardır.
Nereden seyredeceğim?
Bilmiyorum, belki Deep Web'de seyredebilirsin.
Nereden seyredeceğim?
Senin de orada sayısız kasetin olduğu gibi ufak çocuklarla.
Nereden seyredeceğim?
Duymadık değil, bazen ufak çocuklar böyle sesleri yanına. Yarınması yok.
Nereden seyredeceğim?
Diğer sülale üyelerinin Playboy'dan falan ne demiş, kocasıyla evlenmeden önce her an köşeden bir tane it çıkabilir, karımla yaptım diye.
Nereden seyredeceğim?
Televizyon programında bunu söylemiş. Oradan seyredebilirsin.
Nereden seyredeceğim?
O tanımıyorum dediğin Bambi, onun kocası ve abisi mi ne? Penceremizin önünden geçti, senin geçtiğin gibi. <laughs> Bir lafını edeyim, devlet tiyatroları taşıdı karşımızdan.
Nereden seyredeceğim?